Merhaba arkadaşlar, ben Birsen Akarsu, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda iş yaşamından eğitim hayatına, vloglardan kutu açılımlarına kadar birçok videoyu sizlere sunuyorum. Öncelikle şu bir bilgiyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Birsen Akarsu olarak kullanmaya devam edeceğim YouTube'da ama Instagram'daki adım Birsen Akarsu Uzun oldu. Evet, bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Evlendim. <laughs> Ve Instagram'daki adım Birsen Akarsu Uzun oldu. Hani gördüğünüz zaman ya bu Birsen Akarsu YouTube'da ama orada uzun diye tereddüt edip mesaj atmamazlık yapmayın diye söylüyorum. Birsen Akarsu Uzun diye geçiyor. Yine açıklama kısmına bunu belirteceğim. Instagram adresimi, Gmail adresimi. Birsen Akarsu sıfır yedi rakamla at gmail nokta com'da benim Gmail adresim. Oradan da bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Çok fazlasıyla geri dönüş oluyor. Çok yoğun bir talep oluyor. C V hazırlamak isteyen, gerçekten iş arayan o kadar çok insan varmış ki ben bunu anladım bir kere daha. Ve yardımcı oldukça geri dönüşleriniz çok çok güzel oluyor. Bunu gerçekten canı gönülden hissediyorum. Bu süreçteyken özel olarak, kişisel olarak C V'ler hazırladım kişilere. Ve geri dönüşler muhteşem oldukça geri kalan kişileri de bundan mahrum bırakmak istemedim açıkçası. İnsan kaynakları alanında bir yıl çalıştım. Onun öncesinde tabii BİM'de dört yıl kadar bir tecrübem oldu. İş hayatında birçok sektörde çalıştım aslında. Ön görüşmeler yaptım ve birçok iş görüşmesi sağladım. Ve o iş görüşmelerinde yaşadığım birçok tecrübe oldu tabii ki. Bana çok şey kattı. Tabii bu tecrübelerin de birikimiyle sizlere bunları paylaşmaktan gurur duyuyorum. C V'de ne olması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Onun haricinde kıyafet olarak ne giymeniz gerekiyor? C V'nizde olması gereken şeyler neler? Ama C V nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. C V Latinceden aslında geliyor bize. Tabii durun durun, sakin olun. Tabii ki de tarihten bahsetmeyeceğim. <laughs> Sadece nereden geldiğini bilmeniz için <laughs> söylüyorum. Video aa tarihçesinden bahsediyormuş diye videodan çıkmayın diye <laughs> söylüyorum. Niye biz C V diyoruz diye bundan bahsedeceğim öncelikle. Latinceden aslında geliyor bize. Curriculum vitae diye geçiyor Latince'de ama Latince bir kelime zaten bu. C V bu şekilde geçiyor ama C V diye yazılıyor. Fakat biz aslında Türkçe'de özgeçmiş diyoruz. Özgeçmiş nedir? İçinde neler barındırması gerekiyor? İletişim bilgileriniz olması gerekiyor, işte fotoğrafınız olması gerekiyor, eğitim bilgileriniz, referansınız vesaire vesaire. Bunlar detaylı olarak olması gerekiyor ve çok güzel bir C V hazırlıyorum. E, bu danışmanlığı verirken, yani C V hazırlama danışmanlığını sizlere verirken C V'nizi ben hazırlıyorum. Sizin bilgilerinizle hazırlıyorum tabii ki. E, ayrı olarak da farklı verdiğim bir hizmet daha var. Bu hizmette size ön bir mülakat yapıyorum. Tabii yoğunluk oluşmaması açısından şu an sadece market alanı hakkında C V hazırlayıp ön mülakat yapıyorum sizinle. Heyecanınızı da yatıştırıyorum. E, hiç unutmuyorum, bir tane C V hazırladığım bir yine danışanım bana şu şekilde dönüş yaptı. Gerçekten o kadar heyecanlıydım ki iyi ki ilk görüşmeyi sizinle yaptım. Eğer sizinle ilk görüşmeyi yapmamış olsaydım ve sizi tanımamış olsaydım yani ben bu işi alamazdım dedi. Zaten arkadaşlar bir tane videom var. Oradan yorumları da buraya ekleyeceğim. C V hazırlamıştık.
YouTube'daki arkadaşlarla bir C V videosu hazırlamıştım ben ve ona dayanarak kendiniz birebir bir C V hazırlamıştınız. E, haliyle çok güzel geri dönüşler oldu oradan bile. Şimdi size kişisel olarak, yani size özel, sana özel videoyu hazırlayacağım aslında. Tabii her insanın kendine özgü bir özgeçmişi var. Şimdi ben o videoda size sunarken bazı şeyleri genel anlamda sundum. Ama sonuç olaraktan biz hepimiz tekiz ve özeliz. Hepimiz özeliz. Hepimizin yaşantısı özel ve haliyle C V de, yani özgeçmiş de özel olmalı. Şimdi size göre bir özgeçmiş hazırladığımda, karşı tarafla görüşmeden önce bir ön mülakat yaptığımızda nelerle karşılaşabileceğinizi gördüğünüzde işe girmeniz çok daha güzel oluyor. Muhteşem bir C V hazırlıyorum size açıkçası. Tabii bunu cüzi bir miktarda yapıyorum. İletişim için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Birsen Akarsu sıfır yedi rakamla sıfır yedi at gmail nokta com'dan da bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Maile ulaşmanızı tavsiye ediyorum çünkü Instagram'dan bazen istek kısmına düşebiliyor ve bana ben göremeyebiliyorum. Ama mailleşerek de yola devam edebiliriz. Bu C V'nin yanında da sizin hangi işe, hangi yere işe, iş başvurusunda bulunduğunuzu, hangi mağazaya başvuruda bulunduğunuzu benimle paylaşıyorsunuz. Ona göre bir C V hazırlıyorum size. Bu C V'nin yanında siz kıyafet olarak ne giymeniz gerekiyor? Şimdi şöyle düşünün. Takım elbise giyiyorsunuz, bir işe gidiyorsunuz, alınıyorsunuz. Takım elbise giyip başka bir işe gidiyorsunuz ama alınmıyorsunuz. Arkadaşlar bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çok önemli çünkü. Her kıyafet her yerde giyilmez. Tabii bunları da göz önüne alarak hangi kıyafeti giymeniz gerektiği, mülakatta ne konuşmanız gerektiği, C V'nizde ne olması gerektiği ve kendinizi nasıl ifade etmeniz gerektiği, bunlar hakkında size bütün bilgi deposunu yüklüyorum. C V'nizi iş yerine gönderiyorsunuz ve işe alınıyorsunuz arkadaşlar. Bu işi kazanıyorsunuz. Bu işi alıyorsunuz arkadaşlar. Geri dönüşlerinizi Instagram adresinden ya da Gmail adresinden bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Videolara devam edeceğim. Anda çok farklı bir iş koluyla bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.